Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden oyun videolarıyla karşınızdayım. Araya sınav haftası girdi. Fizikten bir almam gibi sebeplerden dolayı video çok çekemedim. Geçen bir GTA trailerını <laughs> yayınladım, o kadar. Yani yeni bir oyuna başlıyoruz. Oxygen Not Included. Bu oyunu bileniniz vardır. Videoyu çekmeden önce bir el girdim. Hani oyunun şeyi nasıl, kalitesi nasıl falan diye. Yani güzel. Şimdi yeni oyun diyelim, başlayalım. Bu arada DLC de var bende. Space Out DLC'si ama biz klasik oynayalım. Daha kolay olur. Bu dünyadan başlayalım ya direkt. Undertale'da gelecek. Outlast da gelecek bu arada. Yani diğer seriler bitmedi, merak etmeyin. Sadece bu güzel bir oyun, sevdiğim bir oyun. Bunu da çekeyim dedim, canım istedi. Belki haftaya ya da bu akşam LoL videosu da gelebilir. LoL'de oynuyorum. Şimdilik Oxygen Not Included'dan devam edeceğiz ama. Oyun bilmeyenler için işte böyle bir koloni oyunu. Hayatta kalıyorsun gezegende. Roket yapıyorsun, başka gezegenlere gidiyorsun. Ama oyunun adından da anlaşılacağı gibi en büyük sorun oksijen ve yiyecek. Oksijen üretmen lazım. Belli ihtiyaçları var duplicantların. Onları karşılaman lazım, hayatta kalman lazım. Oyunun Türkçe yamasını da buldum. İlk bölümlük Türkçe değil oyun ama ikinci bölümde Türkçe olur. Sonunda yükledi. Birazcık şey bir oyun. Detaylı bir oyun. O açıdan güzel. Şimdi burada karakter seçmemizi istiyor. Bak, en önemlisi bir tane inşaatçı, bir tane kazıcı ve bir tane de bence yemek yapıcı, yani aşçı olması gerekiyor. Makinerisi yokmuş bunun.
Yani makine kullanamıyormuş. Tamam. Artı 9 iyi. Bakalım güzel bir şey geldi. Agriculture neymiş? Tam çiçeklerle falan alakalı. Hem yaratıcı biriymiş. Bir de dekor morali daha fazla geliyormuş. Bu da güzel. Ha, bu doktorluk yapamıyormuş ama güçlüymüş. Bir de artı 7 yemeği var. Tamam, başlayalım o zaman. Başladık. Tamam, işte burada oyunun hikayesini anlatıyor kısaca. Kendi gezegenimiz yerine yanlışlıkla başka bir gezegene ışınlandık. Onu anlatıyor. Şimdi hemen bir yerleri kazarak başlıyoruz. Şöyle şuraları kazsınlar. Şuradan da suyu alırız. Su da çok önemli. Hem içecek hem tuvalet açısından. Zamanı hızlandırabiliyoruz taba basarak. Şuradan şöyle ineriz aşağı. Bir tane de şöyle. Ne istiyor bu? Tamam. Şuralarda kazmamız gerekecek. Tamam, buraya koyduk. Şimdi oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi bunların kalacağı yerler. Şöyle oyunu durduralım bir. Bunların kalacağı yerler önemli. Şöyle iki tane şunu yapsınlar. Bunların kalacağı yerler, tuvalet falan, bunlar önemli şeyler oyunda. Şöyle şu yukarısına kalacakları yer yapmayı planlıyorum. Şöyle. Şurayı şöyle yapacağız. Buraya kapı koyacağız. Burada demir ve kömür önemli. Bunları da kazalım. Burada da kendimiz komut vererek bunları süpürttürebiliyoruz. Sadece bunu da yapabiliyorlar ya da otomatik olarak yapabiliyorlar. Ben otomatiği kullanıyorum genelde. Daha pratik. Bak, otomatik olarak adam onu yapıyor orada.
Burada yatakları olacak. Şöyle 3 tane. Hatta 4 tane yapalım. Adam gelmeye başlayacak çünkü. Tabi istersek alırız ama ben alıyorum genelde. O yüzden yani. Şu demirleri kassınlar. Oradan gelen şeyle kapı yapacağız. Hah, oldu. Buraya bir kapı. Merdiveni de az daha yükseltelim. Buraya gelsin ki buradaki oksijenden de yararlanalım. Belli bir süre bu oksidatlar oksijen üretecek zaten. Ama yine de işimizi riske atmamalıyız. Şimdi tuvaletleri nereye yapalım? Biraz zor bir soru bu. Şu tarafa doğru yapmak istiyorum da işte şu engel biraz. Şöyle yapacağız. Sonra şunu kassınlar. Şuraya doğru yaparız. Yani altına işeyecekler büyük ihtimalle az sonra. Uyarı da geldi. Yani. O yüzden durdurdum oyunu. Şimdi direkt yapmamız lazım. Önemli. Heh, burada tuvaletler. Tamam. Birazcık çabuk olsalar daha iyi olacak. Lan şunu yapsaydınız ya. Yemek yemesinler abi, bunu yapsınlar. Tamam. Artık bir tane de olsa tuvaletimiz var. Bakalım. Tam hala yayındayız. Kayıt alıyor hala, güzel. Uyuyorlar. Güzel.
Oksijen seviyesine bakabiliriz buradan. Yani şu anda tabii ki de güzel. Şunları da yapmalıyız bu arada. Nerede? Burada. Bu zaten geçici bir tuvaletti. O yüzden bunu yıkacağız. Şöyle 3. Bunu da yapalım bu arada. Araştırma yaparak daha çok şey açıyoruz. Şunu yık. Tamam. Onlar onu yaparken bizim de bir güç üretmemiz gerekecek. Elektriğe ihtiyaç var sonuçta. Şurayı kazsınlar. Şunları da sol yapalım ki girdiklerinde ellerini yıkamasınlar. Çıkarken yıkasınlar. Ha, bunun için hard digging gerekiyormuş. Bunu yapamayacağız. Bak şu an hiç güç üretmediğimiz için güç gözükmüyor. Isı da çok önemli bir oyunda. Mesela burada ne varmış? Ha, obsidyen falan burayı soğutuyor. Burada mesela buraya çok yaklaşmamamız gerekiyor. Power. Şimdilik manuel yani adamlar buna bildiğin fare gibi, hamster gibi binip çevirecek. İki tane battery yapalım. Tamam. Yemek de üretmemiz gerekecek. Onu da hemen yapalım. 6 yapalım. Hatta bak burada ne kadar yemek kaldığı gözüküyor.
Burada tutorialler var. Şu anlık yapmayacağım, tutoriallere bakmayacağım. Çünkü hani genel şeyleri, bu tarz şeyleri biliyorum. <coughs> Hastayım bu arada. Ama oksijen üretimini falan bilmiyorum. Bunlara bakacağım video dışı. Adamlar mesela tuvalette yemek yiyor yani. Yemek masası falan da yapmamız gerekecek. Ha, bu bölüm böyle genel şeyleri yapacağım. İkinci bölümde de artık yavaştan gelişmeye iyice başlarız. Burayı da yemek odası olarak kullanacağım ileriki bölümlerde. Şunlar kırılana kadar buraya yapmayacağım. Çünkü bunlar oksijen üretiyor dediğim gibi. Önemli yani. Tamam, bak kullanıyorlar. Şimdilik sadece bunu yapabileceğiz. Su ve toprak gerektiriyor. Sonsuza kadar diyorum. Şimdi araştırma önemli. <clears throat> Yemeği mikroptan değil de artık şu bitkileri dikerek, şurada az önce kestiğimiz bitkiler vardı. Bak burada tohumlar var. Bunları ekerek yemek üreteceğiz. O yüzden lazım bu. Yemek masası da lazım. O yüzden şu ikisini yapsın diyorum. Araştırmacı seçmedim bak, aşırı yavaş ilerleyecek bu ama. Yani şuna bak. Bir de oyunun en hızlı hala bu. Etrafa bakalım. Bunlar da önemli. Kirli su var. Bunları ilerledikçe temiz suya falan çevireceğiz. Düzenekler kuracağız. Buradaki hidrojen ve kulelerinden de otomatik elektrik falan üreteceğiz. Önemli bunlar. Su 3 tarafta da var gördüğüm kadarıyla, temiz su. Belli bir süre suya da şeyimiz olmayacak. Ama sonra tuvalet otomasyonu da yapacağım. Bildiğin su arıtması yapacağım yani.
Tamam, iyiyiz. Oksijen üretebiliyoruz. Alg 2 kilo 2 ton var. Şimdilik koymayacağım oksijeni, iyi. Şunlar bittiği zaman ama koymamız gerekecek. Araştırmayı yapıyorlar. Ha, yaptılar ilk araştırmayı. Şimdi şunları yapsınlar. Tohum ekmeye başlayalım. Şunları iptal ediyorum. Aa, yeni adam geldi. Su alabiliriz. Temiz su. Bak bu güzelmiş mesela. Alalım bunu ya. Alalım. Yeni adam geldi. Güzel oldu. Ha, buradan da skill point verebiliyoruz. Mesela bunun sevdiği ne varmış? Sevdiği bir şey yok. Buna herhangi bir şey verebilirim. Hard digging veriyorum. Kazı yapsın mesela. Şurayı kazamamıştık ya. Artık burayı kazabileceğiz. Bak artık ünlem işareti çıkmıyor. Yemek üretiyoruz. Şimdi bir şeyler yemek biti aynen. Bunları ekeceğiz. Bunlar önemli. Bunlardan yemek yapacağız. Hatta bunlardan biraz daha ekelim biz. Yayın kayda bakalım. Tam 17 dakika olmuş. 25 dakika falan olduğunda bitireceğim ilk bölümü. İkinci bölüm daha da güzel olur. Belki bu gece çekerim ikinci bölümü. Ya da Undertale'da atabilirim. Bak uzun zaman oldu Undertale çekmeyeli. Bakalım ne olacak.
Ha, bunlar önemli. Bakın burada 4 kişi var. 3-3 ben ayırıyorum. O yüzden mesela Frankie'yi buraya alacağız da şunların hepsini bir çalışma yapalım ilk önce. Bu duş alırken bu burada duş alsın. Bunun boş zamanı şura olsun. Uyku zamanı da şöyle olsun. Frank'i aldım. Bunlar da iyi oldukları şeyler. Bunları arttırırsak sadece bu onu yapar. Skill'ler. Başka kimsenin yok skill point'i. Moralleri ve tükettikleri yemek. Canları ve hastalık olup olmadığı. Çok detay var dediğim gibi. İkinci şey de bitti. Çok güzel. Artık yemeklerini yiyebilecekler. Bunun için de bir oda yapalım. Şunu kazın. Şimdilik böyle olsun. Artık burada yemeklerini yerler. 4 buraya, bir boşluk. 4 buraya. Bunlar da oldu. Bak buradakiler kırılmış mesela. Oksijen yavaş yavaş bitiyor. Baksana şuraya. Burada bitmiş zaten. Şurayı açabiliriz. Buna çözüm olarak. Hem burada yemek biti de var bak. Şunu kazın. Burada da var. Ve burada da var. Çok güzel. Aynen. Bunları buradan alıp buralara gideceğiz. Burada çok güzel bir demir ve kömür şeyi var.
Şimdi kömür demişken jeneratörlere geçelim yavaştan. Akıllı bataryalar daha fazla kapasiteli ve jeneratörler. Kömürle çalışıyor bu. Çok güzel. Bunları da yapsınlar. Şuraları yapsınlar, bölüm bitireceğim. Zaten hastayım. Çok da iyi hissetmiyorum kendimi. Stres %8 artmış. Kötü bir şey bu. Çalışma zamanı. Bak bu travel time'ı olabildiğince azaltmamız gerekiyor bu. Bunların bir yerden bir yere gitmek için harcadıkları süre %50'ye falan ulaşırsa çok uzun oluyor bu. Buraya yapmış sayılır bu. Tamam. Şunları yapsınlar da yan yana etsinler. Buraya Frank yapalım. Hadi la yap şunu. Kalori artıyor. Bu güzel. Fazla üretiyoruz demek ki. Ren ve Turner da buraya gelecek. Tamamdır. O zaman arkadaşlar ilk bölüm ben burada bitiriyorum. Dediğim gibi ikinci bölüm gelir bu gece belki, bilmiyorum, hiç emin değilim. Kendinize çok iyi bakın. Oyunu da şurada hemen save'liyorum. Save'ledik oyunda. Main menüye çıkalım. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz.